Ekonomi gündeminde bugün ekonominin felsefesini konuşacağız. Neden? Çünkü iki bin sekizde patlak veren küresel kriz ekonomi tarihinde bilinen birçok doğruyu tamamen alt üst etti. Daha doğrusu ezberleri bozdu. Ee, yeni felsefeler gündeme geldi. Yeni normal denilen bir anlayış da e, gündeme geldi. Bu arada ekonominin e, seyri de batıdan doğuya kaydı. Gelişmiş e, ülkeler zayıflarken gelişmekte olan ülkeler güçlendi. Pek çok yenilik var ama işin felsefesine indiğimizde ne gibi değişiklikler oluyor? Bugün bu konuyu ele alacağız. İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Sabri Orman konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, gerçekten biz yıllardır işte Keynesyen teorisi, Adam Smith'in sözleri şeklinde Batı'nın baktığı gözle ekonomiye baktık. Şimdi onlar da kendilerini bir anlamda çek ediyorlar. Biz nerede hata yaptık dercesine bugünkü öğrenilen ekonomi derslerinden tamamen farklı bir durum ortada. Şu olursa, faiz yükselirse şu olur diyorduk eskiden. E şimdi tam tersi, tamamen hepsi ayrı hareket eden enstrümanlar söz konusu. İşin felsefesine belki bakmak gerekiyor. Siz de e, bu alanda çalışıyorsunuz. Ön, önce Gazali'nin e, iktisat e, anlayışı, felsefesini yazdınız.
Evet. İktisat felsefesi.
E, son olarak da İktisat, Tarih ve Toplum kitabınız gündemde ve geçtiğimiz günlerde de büyük ekonomi üstadı Profesör Sabahattin Zaim İslam Ekonomi Ödülünü aldınız. Öncelikle bu e, ödülden bahsedersek e, neden size verildi?
Tabii e, bana neden verildiğini ben e, cevaplamasam daha doğru olur.
Anlatmayayım diyorsunuz. <laughs> Hangi çalışmalarınızdan dolayı?
E, e, ama e, ben o ödül töreni e, sonundaki konuşmamda şöyle demiştim. Demiştim ki e, galiba e, benim performansımdan ziyade benim niyetlerime ödül verildi demiştim. E, fakat tabii e, bu e, Aziz hocamız e, Sabahattin Zaim Bey'in hatırasına e, başlatılan bir yeni ödüldür. E, ilk olarak e, bana tevcih edildi. E, benim için tabii çok e, özel e, anlamı olan bir e, ödül. E, çünkü Sabahattin Hoca benim için çok özel bir hocadır. Ben e,
Sizin de e, hocalığınızı yaptı.
tabii
Onun terbiyesiyle yetişmek ne gibi farklılıklar yarattı sizde?
e, hiç şüphesiz umarım ondan biraz daha geniş söz etme imkanı bulabiliriz. E, ben e, akademik mesleğe hocanın asistanı olarak başladım. Ve o zamandan itibaren de vefatına kadar hep be- beraberdik. Ben gerçi e, İstanbul Üniversitesi'nden ayrılıp <clears throat> Marmara Üniversitesi'ne geçtim. Orada Malezya'ya gittim ama bizim hocayla ilişkilerimiz formel e, şey kayıtların dışında hep e, o en yüksek saygı seviyesinde devam etti. Dolayısıyla e, hoca adına e, başlatılan bir e, ödülün alınması benim için çok e, önemliydi. Bir başka hoş tarafı e, bu ödülün ilk olarak ihdas edilmiş olmasıydı. Dolayısıyla ilkini biz almış olduk. O da hoş bir şeydi. Bir üçüncü hoşluk daha vardı. O da ödülü yine Sabahattin Hocam gibi çok hürmet ettiğim bir başka hocamın elinden almaktı. Bu da Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş hocaydı.
Evet. Yalçıntaş.
Umarım ileride bu alanda, uluslararası alanda adı geçen ödüllerden biri haline <clears throat> gelir.
Evet. Peki İktisat, Tarih ve Toplum kitabınız yayınlandı. Ee, ne anlatmak istediniz? Genel olarak hangi dönemi ele aldınız ve toplumla nasıl ilişkilendirdiniz?
Evet, e, İktisat, Tarih ve Toplum kitabı aslında benim bir ömür boyu e, yapmaya çalıştığım e, şeylerin, e, araştırmaların e, bir özeti gibidir diyebilirim. <clears throat> E, burada e, benim Allah ömür verir de çalışma imkanı bulursak, e, kitaplaştırmayı düşündüğüm çalışmaların ilk nüveleri var. Yani şöyle diyorum ben birçok bölüm için, bunlar büyüteç altına alındığı zaman e, bir cilt halini alır. Dolayısıyla ismin de biraz e, ima ettiği gibi değişik konulardaki çalışmaların bir araya getirilmesiyle kitap ortaya çıktı. Temel olarak dört alan olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Bunlardan bir tanesi tarih felsefesidir. İkincisi modernleşme meselesidir. Üçüncüsü faiz ve kredi meselesi. Ve nihayet kitaptaki ağırlıklı konulardan bir tanesi de İslam İktisadi Düşünce Tarihi'dir. Bu o, dört başlık altında toplanabilecek çalışmalar, on çalışma <clears throat> bu kitap içinde bir araya geldiler.
Geldi. Evet. Peki e, siz başta dediniz ki temennilerime ödül, <laughs> niyetli niyetlerime ödül verildi dediniz.
Niyetlerime, evet.
Peki bugüne baktığınızda o niyetlerle e, nasıl bir e, ekonomik düzen görüyorsunuz?
Şimdi aslında bir ekonomik düzenden çok bir ekonomik süreçten bahsetmek çok daha doğru. Konuya girirken, girerken yaptığınız özet ilginç bir özettir. Ama yeni bir <clears throat> şey değil bu, yeni bir duygu değil. Aşağı yukarı kapitalist sistemin yerleştiği zamandan beri bir evet, krizler ola gelmiştir.
Hep tartışılan. Evet.
Hatta bunu konu edinen konjonktür teorisi diye bir alt iktisat dalı dahi e, oluşmuştur. E, yeni bir olay değil. Tabii her olay e, yeni gibi görünür ve insanları şaşırtır. Çünkü alıştıkları bir düzen var e, tırnak içinde.
Evet. Ama bir yüzyılın krizini yaşadık hocam. Yani yüzyılın krizi olarak nitelendirildi.
Haklısınız. Enteresan bir şey. Geçen yüzyılın krizini yirmi, bin dokuz yüz yirmi yedide yaşamışlardı, öyle diyelim.
<laughs> Biz hatırlamıyoruz tabii. Evet.
E, bu yüzyılın krizini biraz daha erken e, yaşadık.
Süreç uzun olsa da.
Sanıyorum bu şudur, e, insanlara kendilerine ekonomik düzenlerine, hayatlarına çeki düzen vermek için gelen ihtarlardır.
Evet.
Ve insanlar yeni, yeniden düşünme ihtiyacı hissediyor, mevcut durumlarını gözden geçiriyor.
Yüzyıl bizim için kısa olsa da dünya tarihi, bizim için uzun olsa da dünya tarihi için kısa bir periyot.
Gerçekten, gerçekten öyle.
<laughs>
Fakat sanki şu değişmiyor. Ben e, iktisadi düşünce tarihi hocasıyım öncelikle. İktisat e, alanı genel olarak bizim <clears throat> affedersiniz e, alanımız ama e, benim e, araştırma olarak üzerinde çalıştığım alan iktisadi düşünce tarihidir. Şimdi iktisadi düşünce tarihiyle aşina olan insanlar bakımından bu biraz önce ifade ettiğiniz duygular çok yeni değil. Denebilir ki adeta ekonomik hayat belli konular arasında sarkaç hareketi yapıyor.
Tekrar ediyor. Tekerrürden ibaret diyorsunuz.
Evet, ya tam tabii e, tekerrür diyemeyiz. O da malum çok ilginç bir tartışmadır. E, fakat benzer e, şeyler e, bu e, kapitalist sistemin e, tarihi içinde e, hep bir yinelene e, gelmiştir. Tabii insanlar farklı olduğu, mekanlar farklı olduğu gibi e, krizlerin ortaya çıkışında da farklılıklar e, ortaya e, çıkabiliyor. Fakat bana öyle geliyor ki e, krizlerin e, esası e, mali oluşlarıdır. E, genellikle e, finans sektöründe başlayan e, krizlerdir.
<laughs> Finans sektörü.
E, oradan tabii iktisadi hayatın ve insan hayatının e, diğer alanlarına doğru e, bunlar e, yayılır, etkilerini gösterir tabii.
Tabii fiziki şartlar tamamen farklı olduğu için daha hızlı yayılıyor. Belki daha hızlı geçiyor.
Hiç şüphesiz.
Hani yirmi dokuz, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuzlardaki o krizin ulaşma süreci daha hızlı oluyor. Bir tuşla e, bir ürünün fiyatını dünyanın öbür ucundan görüp stoklayabiliyor bir üretici.
Gerçekten yani küreselleşen bir dünyada e, krizler de lokal kalamıyor. Hemen e, küresel bir e, özellik kazanıyor. Benzer e, krizler on sekiz, on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktığı zaman e, İletişim, ulaşım vasıtaları henüz bu derece gelişkin olmadığı için lokal kalabiliyordu etkiler itibariyle.
Peki, peki bu tekrarlanmalı mı? Neler değişmeli aslında? Hani işin özünde bir şeyler değişmediği sürece süreç ne kadar farklı olursa olsun tekrarlıyor dediniz. Ee, neler değişmeli? Nelerden ders almalı insanlık?
Bu o, kitaptaki bölümlerden, İktisat Tarih Toplum'daki bölümlerden birisi bu konuyla ilgili. Bana öyle geliyor ki e, faiz ve kredi konusu üzerinde çok radikal bir şekilde e, yeniden düşünülmedikçe bu tür krizlerle her zaman yeni olduğu hissi içinde e, insanlar karşılaşmaya devam eder. Çünkü orada çok ilginç bir şey var, bir mekanizma var. E, çoğu kere e, e, kontrolü teknik olarak imkansızdır. Bazen de kontrolü e, psikolojik olarak imkansızdır. Çünkü çok cazip kazanç imkanları var. Bu imkanların e, önünde yer aldığı insanları dizginlemek o kadar kolay değil. E, zaman içinde e, olmayan değerler e, varmış gibi, evet, evet ve sanal ortamın elverişliliği de bunu tabii su içmek kadar kolay hale e, getiriyor.
Varmış gibi sanal olarak gösteriliyor.
Bu işin de, denetimi, kontrolü konusunda evet yapılması gereken çok şey var ama e, bu iş böyle olmalı mı e, sorusu da e, sorularak konu üzerinde ta başından itibaren yeniden düşünmek gerekir diye e, düşünüyorum.
Evet, e, sizin söylediğiniz noktaya geliyor, geliyor herhalde insanlık. Hani faizler sıfır nokta sıfır bir oranlarına kadar gerilemiş durumda. Hani faiz kredi ilişkisi
Bu evet çok ilginç. Yani hayat e, insanları e, adeta faizsiz e, bir e, duruma, bir ekonomik düzene doğru e, zorluyor.
sisteme doğru götürüyor.
Bakın çözüm e, faizin ortadan neredeyse e, kaldır, daha doğrusu sembolik kalmasına kadar e, gitti sıfır nokta şu, bu hakikaten faiz değil. E, gerçek enflasyonu hesaba kattığınız takdirde e, bazı yerlerde bunun negatife dönüşmesi dahi aslında söz konusu tabii.
Söz konusu.
Ama ne yapılıyor? Hani sıfırlandı dememek için sembolik olarak bir küsuru e, devrede tutulmaya devam ediliyor.
Tabii, e, bahsettiğiniz gibi bazı kesimler o karlarından feragat etmek istemiyor. Dikensiz gül bahçesi istiyor. Bu noktada da ahlak gündeme geliyor. Siz geçen, geçtiğimiz günlerde bir sempozyuma başkanlık ettiniz. İktisadi zihniyet ve ahlak konusunu.
Evet, doğru.
E, burada e, temel nokta ahlak olarak mı karşımıza çıkıyor? Her alanda olduğu gibi iktisatta da.
Evet, yani e, üzerinde yeniden düşünülmeye muhtaç konulardan bir tanesi hakikaten e, iktisat ve ahlak e, hadisesidir. E, Uzun zaman e, iktisadın bağımsızlığı hatırına, iktisadın mücavir alanlarla olan ilişkileri e, e, adeta e, örtülmeye çalışıldı denebilir. Onun için bizim hocalarımız mesela iktisat ve ahlak e, ilişkisi konusunda şöyle derlerdi. E, İktisat e, ne ahlakidir, ne gayrı ahlakidir. İktisat la ahlakidir der, nötrdür diyorlardı.
Nötrdür, nötr.
Halbuki e, bugün e, aslında krizden çok daha evvel insanlar bunun böyle olmadığını konuşmaya başlamışlardı. Mesela Amartya Sen var, Nobel ödüllü iktisatçılardan birisidir. Denebilir ki e, Sen kariyerinin büyük kısmını e, iktisat ve ahlak ilişkileri üzerine e, geliştirmiştir, e, yapmıştır. Ve ona göre e, e, ahlak e, devrede olmadan, ahlaki davranışlar, e, e, ahlaki hayat e, göz önüne alınmadan e, yürütülecek bir e, iktisadi e, e, çal- e, çalışma, ilmi çalışma, akademik bir çalışma fakir kalmaya mahkumdur. Bence aynı şey reel hayat için de geçerlidir. Ahlakın e, yeterince dikkate alınmadığı bir e, iktisadi hayat da e, fak, e, fukaralığa ya da fakirliğe yol açmaya mahkumdur şimdi yaşadığımız gibi.
Evet.
Temelde, affedersiniz, aslında e, iktisadi kriz gibi görünen bu son e, krizin ahlaki bir kriz olduğu ortada.
Doğru. Ee, mesela Amerika'da krizin en derin yaşandığı günlerde e, bir otomotiv şirketinin C E O'ları e, şirketleri iflas ederken jetlerle bir yerde toplantıya gitmişler. Yani bu e, şirketin e, karşıladığı bedellerle. E, bu da ahlaksızlık aslında.
E, hiç şüphesiz.
Yani şirketi zarar ederken e, harcamadan kaçınmamak.
Biliyorsunuz o olay aslında e, çok daha yaygın <clears throat> bir e, olay olduğunu ortaya çıktı. Bir C E O'lar problemi var. Yani başarısı için e, çalışma konumunda oldukları <clears throat> affedersiniz, e, kurumların e, çıkarlarından ziyade kendi çıkarlarını koruyan e, bir C E O'lar grubunun olduğu ortaya çıktı. E, firmaları batıyor veyahut zor sıkıntıya giriyor ama kendileri gayet iyi durumda olan bir C E O'lar grubu olduğunu keşfettik.
Evet. Evet, bu nüfuzu ve parayı bırakmayacaklarına göre <laughs> herhalde dünyada sizin bahsettiğiniz gibi bu tekerrür edip duracak. Peki son krize e, siz nasıl e, bakıyorsunuz? Üzerinden iki yıl geçti ki daha öncesinden e, işaretleri ortaya çıkmıştı iki bin yedi ve öncesinden. E, bitti mi? Dünya artık etkilerini silebildi mi?
E, şimdi eğer <clears throat> daha önceki tecrübelerimizden bir ders çıkaracaksak, E, kapitalist sistemin bu yapısı devam ettiği sürece biz daha başka krizlerle de karşılaşmaya devam edeceğiz. Her keresinde tabii temennimiz son olmasıdır. Bazen artık bu işin sonuna geldik duygusuna kapıldığımız da olmuştur. Mesela bin dokuz yüz altmışlarda iktisatçılar tamam diyorlardı. Yani e, fizikte bilim adamlarının vardıkları yere biz de iktisatta vardık artık. Keşfedilecek bir sır kalmadı. <clears throat> Ekonomik hayat artık bizim kontrolümüzdedir. E, ve durum emniyettedir diye zannediyorlardı. Ama e, şey e, ironik bir durum. altmışların hemen sonunda biliyorsunuz yetmiş üçte petrol krizi ve öyle bir kriz ki e, iktisat teorisinin yeniden e, gözden geçirilmesine yol açtı.
Petrol krizi oldu.
Keynesyen <clears throat> iktisadın <clears throat> ilk sorgulanmaya ciddi anlamda başlandığı zaman aslında yetmişlerin başıdır. E, yani o zaman e, bir aşırı güven döneminin sonunda e, durumun o kadar da sağlam olmadığı hemen ortaya çıkmıştı.
Bu tecrübeyle nasıl bakabiliriz şimdi?
E, burada e, bence bundan çıkarılacak en önemli ders insanların mütevazı olmayı, buna bilim adamları yani iktisatçılar da dahildir. Mütevazı olmayı öğrenmeli. Bir, o da ahlaki bir tavırdır biliyorsunuz.
Evet.
Yani e, tabii çalışıyoruz, öğreniyoruz, e, öğrendiklerimizi ciddiye almak durumundayız ama e, öğrendiklerimizi çok da ciddiye almamak e, e, gerektiğinin de farkında olmalıyız. İşte e, iktisadi hayatın sırlarının çözüldüğü e, dönemlerde bunun hiç de öyle olmadığını yaşayarak gördük. E, bence yaşadıklarımız e, biraz bize kalıcı dersler vermeli. Bundan sonra hem e, iktisatçıların, iktisat teorisyenlerinin hem de e, iktisat politikalarına yön verenlerin e, çıkaracakları en önemli dersin bir tanesi mütevazı olmaları. Mütevaziliğin telkin edeceği bir şey de ihtiyatlı e, olmaktır. Ve tabii biraz önce söylediğim şey en önemlisidir. E, iktisadın ne gayri ahlaki ne de la ahlaki olmadığının farkına varmaktır. E, dürüstlük esastır ve hiçbir iktisadi kural bunu gereksiz kılmaz.
Evet.
E, ahlakın da yeniden e, hak ettiği yere e, konulması gerekir. Yani ahlaka bir bakıma iade itibar edilmesi gerekir.
Kazandırmak lazım.
Evet.
Evet, tüketiciden işte şirket yöneticisine, şirketin e, yönetim kurulundan e, ekonomi yönetimine, hükümette, tüm alanlarda ekonomiyle ilgili her, her alanda gerçekten ahlak sahibi olmak e, gerekiyor. Peki Türkiye açısından nasıl bir e, dönemdi bu dönem? Sizce Türkiye bu sınavdan başarıyla çıktı mı?
E, Türkiye'nin e, bu sınavdan e, başarılı olarak e, çıktığını zannediyorum. E, kredi e, denetleme kuruluşları da teyit etti. <clears throat> Hani
Cimri davransalar da evet biraz yavaş yavaş teyit etmeye başladılar.
evet, evet.
Not vermeseler de.
Yani, ama e, Türkiye'nin hiçbir uzun zamandır ulaşamadığı kadar kredi notu iyi durumlar yükseldi.
Yükseldi, evet.
E, bu aslında şu demek, bizim açımızdan olumlu olarak kaydedilmesi gereken bir nokta da budur. Malum biz iki bin bir iki bin ikide de bir kriz yaşadık. E, bizim ondan iyi dersler çıkardığımızın bir göstergesidir ki bu iyi. Yani tabii krizler maliyetli olaylardır. Bedel, ağır bedellerin ödendiği olaylardır. O zaman da ben hatırlıyorum, e, Sakıp Sabancı bir gecede e, bir ömür boyu kazandıklarımızın e, yar, yarısı gitti gibi bir söz etmişti. Tabii bu çok ağır bir bedel. E,
Birey olarak bizler de bedel ödedik. Tabii batan bankaların e, mevduatlarını bizler ödedik.
ah, hiç şüphesiz. Elbette Sakıp Sabancı'nın şikayet ettiği bir durumda dar gelirler şikayet etmez mi? O, onların sadece tabii, elbette, tabii.
Vergilerle karşıladık.
Ama e, ben e, Türkiye bakımından e, uzun zamandan beri e, olamadığı kadar iyi bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. E, tabii bir e, kriz döneminde e, Türkiye'nin bundan etkilenmemesi imkansız. E, bu şu demek, eğer bir kriz ortamı e, yaşanmamış olsaydı, Türkiye'nin mevcut potansiyeliyle çok daha iyi bir yerde olacağını bu ifade ediyor. Çünkü krize rağmen gerçekten başka yerlerde karşılaşılan manzaraların daha azını e, görerek, daha azı, daha e, düşük maliyetler ödeyerek e, kriz ortamından e, çıkmaya e, çalışıyoruz.
Görüyoruz. Peki hocam iki bin on bir, süremiz az kaldı. iki bin on bire ilişkin beklentilerinizi alırsak?
E, ben iki bin on birin e, iki bin ondan daha iyi olacağı e, kanaatindeyim. Ama biraz önce söylediğimiz şeyi hatırda tutarak mütevazı olmayı öğrenmemiz lazım. Yani biz krizi e, büyük arızalar vermeden atlattık, o halde iyi durumdayız, e, rahatlayabiliriz duygusu e, bence çok tehlikelidir. Durum daha çizginin yönü yukarıya doğrudur ama bunun bir garantisi de yoktur. İnsanlar ihtiyatlı olmak zorundadır.
Mütevazı olalım diyorsunuz her konuda.
Evet.
Herkesin üzerine düşen görev bu bundan sonrası için.
Bu psikolojik bir olay aslında. Ben e, zamanında e, İstanbul'dan Adıyaman'a giderken e, Gavur Dağı'ndan geçerdik. Gavur Dağı'nın yolu inanılmaz zor bir yol. Yani her türlü vadi, her türlü tepeyi dolaşan bir yoldu ama hiçbir kaza olmadığını e, görürdüm. Allah Allah, nasıl olabilir? Sonra o Osmaniye'nin düzlüğüne çıktığımız zaman ise yolun her iki tarafında devrilmiş bir sürü araba görürdüm.
Evet.
Yani tehlikenin olduğu yerde e, gerçekten tehlike ortaya çıkmıyor.
Bittikten sonra kaza yok.
Rahatladık, tehlike bitti denen yerde asıl tehlike ortaya çıkabiliyor.
Bu da e, güzel bir ders oldu bitirirken.
Evet.
E, güzel bir anekdotla bitirdiniz. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. İyi bir yayın diliyorum, iyi program diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, ekonomi gündeminin bu bölümünde iktisat felsefesini konuştuk. İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Sabri Orman konuğumuzdu. Yeni ekonomi gündeminde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.